Selamlar, merhabalar BurcManya'nın değerli Yay burcu takipçileri. Umarım iyisinizdir. İnşallah keyfiniz yerindedir. Bu videomda sizlere Yay burcu 4 Mart haftasında neler yaşayacak sorusunun yanıtlarından bahsedeceğim. Kanalıma aboneyseniz bu video ile ilgili bir bildirim almış olmalısınız. Henüz abone olmadıysanız şu an itibariyle abone ol butonuna basabilir ve ayarlardan da bildirimleri aktif hale getirip bundan sonra yapacağım paylaşımlar hakkında bildirim almaya başlayabilirsiniz. Sevgili Yay burcu 4 Mart haftası içerisinde planlarınızı uygulamakta zorlanacağınız, karmaşık, öngörülemeyen bir dönem geçireceksiniz. Ruhunuzun çeşitli dönemlerini deneyimlemeniz çok muhtemeldir. Karmaşık ve öngörülemeyen durumlarla başa çıkma becerilerini göstermeniz gereken günlerden geçiyorsunuz sevgili yaylar. Yalanın, aldatmanın, bir şekilde zarar verilmeye çalışılmasının ya da başkasının çıkarı için manipüle edilmenin çeşitli etkileriyle karşılaşacaksınız. Dikkatli olmanızı öneriyorum. Bu tür olaylar akraba çevreniz, arkadaşlarınız ya da meslektaşınız olan insanlarla aranızın bozulmasına neden olabilir. Yay burçları bana hep diyorlar ki ya güzel şey söyle bizim hakkımızda. Olan neyse onu söyleyebiliyorum. Dikkatli olun diye sizi özellikle uyarıyorum. Yay burcu 4 Mart haftası içerisinde önemli bir seyahate çıkacak ya da seyahatle ilgili önemli bir hedefi gerçekleştirme fırsatına sahip olacaksınız. Bazı olumsuzluklar yaşayan bir kadının hayatındaki çeşitli gelişmelerin onun lehine döndüğüne şahitlik edeceksiniz. Sizinle ilgili olmasa da bakın sizi mutlu edebilecek güzel bir gelişme. Eviniz ve aileniz için önemli olan şeyler konusunda kaderden korunacağınıza güvenebileceksiniz. Önemli bir aile etkinliği yaşayabilirsiniz. İlginç bir hafta geçireceksiniz. Çünkü farklı konuşmalar ya da etkinlikler sizin için önemli planların uygulanması konusunda daha fazla netlik kazanmanıza yardımcı olacaktır. Yay burcu bu hafta tanımadığınız ya da az tanıdığınız insanlarla iletişim kurmanız ya da birlikte çalışmanız gerekecek ve bu sizin için iyi olacaktır. Eğitim, kariyer ya da önemli ilişkilerle ilgili bir sorunu çözmek için daha iyi fırsatlara sahip olacaksınız. Alın size güzel şeyler. Soğuk algınlığına ya da viral bir enfeksiyona bağlı bir rahatsızlığınızın yanı sıra size zaman zaman sorun çıkartan bazı hastalıklara da yakalanabilirsiniz. Şimdiden şifa diliyorum sevgili yaylar. Yay burcu kadını muhtemelen kişisel planlarınızı gerçekleştirme konusundaki daha iyi beklentileriniz nedeniyle yakın geleceğiniz hakkında haftaya daha iyimser bir tavırla başlayacaksınız. Gerekli yaşam ya da mesleki deneyime sahipseniz bunların uygulanması konusunda olumlu bir etkiniz olabilir. Bir erkekle bir toplantınız ya da önemli planlarınız olacak ve bir şekilde karşılıklı olarak birbirinize faydalı olacaksınız. Aileniz ya da eşiniz için iyi olacak somut davranışlarla ilgili beklentilerinizi gerçekleştirebileceksiniz.
Sevgili Yay burcu erkeği, mesleki görevlerinizi ya da iş konularını daha kolay yerine getirebileceğiniz güçlü ve verimli bir hafta geçireceksiniz. İşinizle ilgili konuşup kararlar alabilir, yeni bağlantılar kurabilir ya da yeni proje ve aktiviteleri başlatabilirsiniz. Aşk ya da romantik deneyimler için zaman bulabilirsiniz. Aşk önemli. <laughs> Aşkın mesleki görevlerinizin önüne geçmesine izin vermemelisiniz ama sevgili Yay burcu erkekleri. Bununla birlikte iş yerinde sizi garip bir duruma sokabilecek flörtleşme konusunda dikkatli olmanızı da söylemek istiyorum. Bazı tartışmalar ya da çatışmalar ailenizdeki kişilerle ya da partnerinizle ilgili olacaktır. Evet, genel itibariyle öyle çok kötü bir hafta değil sevgili yaylar. Güzel bir hafta geçirmenizi umuyorum. Daha güzellerini de inşallah paylaşacağım sizlerle ilerleyen haftalarda. Tekrar görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup ayarlardan bildirimleri aktif hale getirmeyi unutmayın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.